Merhaba miniş severler. Bugün size yeni aldığım minişi tanıtacağım. Evet, başlıyoruz. Öncelikle bundan başlıyorum. Seti ilk göstereceğim size şöyle. Evet. Öncelikle bunun minişinden başlıyorum. Bu miniş Minka. Minka'nın bir tane mavi bir şapkası var. Böyle aşçı şapkası. Burasında da küçük bir pati izi var. Böyle. Daha sonra saçı pembe biliyoruz ki. Kuyruklu böyle saçın şey ve bu zaman tokasının rengi normalde mavi ama burada pembe. Daha sonra şöyle yaptığımızda bu elindeki kurabiye böyle oluyor yani böyle gözü kapanıyor ve bize şey yapıyor. Böyle elinde kurabiyeleri var yapılan. Şey burasında da böyle bir tane önlük var. Önlüğün burasında da bir desen var. Ve pembe. Arkasında burası böyle burada kuyruğu var. Burada da LPS yazıyor. Yani Little Pet Shop. Şimdi eşyalara geldik. Öncelikle şurada bir tane hani hamur açtığımız falan şey adını unuttum yani. Ondan var. Mor çizgileri var. Şurasında şöyle şekiller var ama çok belli olmuyor kameradan. Daha sonra bir tane pastamız var. Pastamızın koruyucusu var. Koruyucusunun burası böyle desen var şurada. Böyle pastamızın koruyucusu mavi renkte ama şeffaf. Ha bir de Minka'nın göz rengi mavi. Ortası bir tek şöyle mor. Koruyucu demiştik, evet. Daha sonra pastamız var. Pastamızın burasında kemik var. Burada sos var. Burası mor. Böyle desenler falan var. Patilerin desenleri. Burada da pembe. Böyle yine aynı şeyler var. Bunu böyle takıyorum. Böyle koruyor pastayı. Daha sonra bir tane menü kitabı var. Menü kitabın böyle açılınca böyle. Daha sonra önü bu taraf galiba. Pek bilmiyorum ama burada böyle çizgiler falan var. Burada açık kitabı şey var. Böyle burada şekerleme var. Burada böyle şey kaşık var. Bu da arkası galiba. Burada LPS yazıyor. Burada kaşık, çatal, bıçak falan var işte. Bu böyle durabiliyor. Yani böyle de durulur ya. Ama böyle duruyor. Böyle. Mesela. Daha sonra burada kağıttan bir kurabiye şeklini yapmışlar. Karton bu. Karton yani.
Bu daha sonra bir de şuna geldik. Bu böyle şekerlemeleri diziyorsun. Şeker. Burada patis var. Mavi. Burada ikinci kat ama buraya bir şey koymuyor çok. Buraya da işte patiler falan var. Şekerlemeler ise iki tane. Bir tanesi böyle mavi, bir tanesi de pembe. Şimdi bunları koyacağım. Bir dakika. Evet, şimdi koydum. Şimdi diğer minişim. Diğer minişe geçiyoruz. Diğer minişim. Bunun adını daha çok düşünmedim ama şimdilik kabuk diyorum. Kaplumbağa bu. Böyle ince ne olduğunu gösteriyor. Bunun burası kabuğuna basınca şuraları hareket ediyor yani. Bakın. Böyle. Daha sonra burası mavi kafası. Buralarında desenler var pembe. Burada bir tek kalp var. Buralarda daireler var. Gözü mor. Burası mavi. Mor diyeceğim yani. Su yeşil rengi değil. Değişik. Bunu böyle şey işte. Burası da böyle. Böyle. Bunda LPS burada yazıyor. Daha sonra bunun eşyaları olarak böyle bir kolye çıktı. Şimdi kolyeyi çıkartalım. Evet. Şöyle sarı böyle çiçeklerden oluşmuş. Şimdi onu takıyorum. Ay bir dakika. Şunu. Ay bir dakika ya, yine bir şey oldu. Anca düştüğü için çok düşüyor. Evet ama sonunda taktım. Daha sonra burada bir tane sörf tahtası var. Mor. Arkasına gelelim. Önden sonra takacağım. Arkası. Tahtanın kendisi mor. Arkası böyle bir şey yok doğru düzgün. Burada biraz var. Böyle burası da sarı bir çiçek var. Burası pembe ve çizgiler geçiyor. Burada da bir tane sarı şey var. Mesela yani bunu böyle tutup böyle gezdirebiliyorsun. Tekerleği falan yok tabii. Tekerleği olan da var da yani yok işte. Daha sonra burada bir tane içecek var. Ben bunu Hindistan cevizli içecek sanıyorum ama bilmiyorum. İçeceğin şu bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu şuraları, burası kahverengi. Kahverenginin olduğu yerler şurası desenler var. Desenler, çiçekler falan var işte böyle. Burası böylemesine geliyor. Burada bir tane pembe şemsiye var. Süs olsun diye çıkabiliyor bu şemsiye. Takılabiliyor yani, merak etmeyin. Şöyle.
Şimdi bunu takacağım. Ve taktım. Böyle işte. Evet, ben bugün size minişlerimi tanıttım. Bir de gezdireyim etraftan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Ve size bir duyurum var. Ve adıyım Bonbon Miniş evini alacağım yakında. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.